Geleceğe Yatırım kanalından herkese selamlar dostlar. Yayına hoş geldiniz. Bugün piyasa kötüydü fakat bizim hisselerimiz açısından iyiydi. Ee, piyasa düşerken bizim hisselerimiz e, tavanla kapattı. Gayet güzel karlar elde ettik. Bizim açımızdan e, çok iyiydi. Geleceğe Yatırım kanalı e, aboneleri, üyeleri için her şey çok güzel ilerliyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. E, bugün e, enerji hisselerinin dönüş yerini yakaladık. Dünkü yayında özellikle belirtmiştim. Onları vurgulayacağım sizlere. Eee, tek tek inceleyeceğiz onları. Bir de son üç hissede eee, yükseliş bekliyorum, bir tepki bekliyorum. Eee, grafik olarak güzel görünüyor. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi yayına başlamadan önce yine kısa bir <laughs> konuşma yapmak istiyorum sizlerle arkadaşlar. Eee, dün biliyorsunuz eee, biraz yorgundum sizler için. Yorgun ve uykum olmasına rağmen eee, zor şartlar altında video çektim. Sebebini bugün anlamışsınızdır. Özellikle bu dönem, bu dönemde uçacak, kaçacak diyenlere veya düştü battı, yandık, bittik, kül olduk diyenlere karşı bir farkımızı yine ortaya koymak adına enerji hisselerini bültenime almıştım ben dün. Eee, sizlerin de gördüğü üzere ben elimi değil tüm bedenimi taşın altına koydum. Bunu söyleyip söylememek arasında çok düşündüm ama söylemezsem vicdanım rahat etmezdi dostlarım. Çünkü e, özelden yüzlerce mesaj aldım. İşte enerji hisseleri ne olur, e, nereden döner, e, işte yatırımımız var hocam yardım edin grafik olarak alanı inceleyin diye. Ve ben de e, buna istinaden dün e, ele almıştım ve enerjiler tam dediğim yerden döndü. Biraz sonra değindiğimde de siz göreceksiniz. Yani değineceğim biraz sonra göreceksiniz. O yüzden e, sizlere beni daha dikkatli ve özverili bir şekilde takip etmenizi öneriyorum. E, ben bu çalışmaları sizlere sunmak için e, çok emekler veriyorum. Kendimle birlikte sizlerin de ekonomik özgürlüğünüze bir adım daha atmanız için daha çok çalışıyorum dostlarım. Önce, öncelikle bunu söyleyeyim. Ee, daha sonra sizler yorumlarınız ve kanala olan bağışlarınızla nasıl bana güveniyorsan, bana güveniyorsanız ben de sizin güveninizi boşa çıkarmayacağımı her geçen gün ispatlamak istiyorum. Ee, ve bu yayınlara da böyle hazırlanarak çıkıyorum. Yani içerik üretmek benim için önemli. Kaliteli içerik üretmek de her şeyden daha önemli. Ee, yaptığımız işin de tabii ki de hakkını vermemiz gerektiğini düşünüyorum. Ee, onun dışında en önemlisi de burada gerçekten çok güzel bir ivme yakaladık sizlerle birlikte. İyi bir sinerji oluşturduk. Sizlerin de katıl üyelik kısmına desteğiyle inşallah çok güzel paraları birlikte kazanacağız. Elbette yeri gelecek stop da olacağız. Yeri gelecek tavanları da alacağız. Ee, ve bu süreçleri hep beraber birlikte yaşayacağız. Ee, burada beni takip eden her üyem borsa konusunda tecrübeli olacak ve panikliğini yenecek. Ben bu konuda tam destek vereceğim. Bunu da göreceksiniz zaten. Ee, şimdi isterseniz e, geçelim Borsa İstanbul incelemesine. Şimdi dün ben yedi bin dört yüz yetmiş yedi seviyesinde bir direnç olduğundan bahsettim. Bugün orada oyalandı. Beklediğim bir şeydi benim. Ee, ve gün içerisinde e, yedi bin beş yüz pardon yedi bin üç yüz elli dokuz yedi bin beş yüz dört aralığında hareket etti.
Eee, günü de yedi bin dört yüz on iki seviyesinden kapattı. yüz otuz yedi milyarlık bir işlem hacmi vardı. Şimdi bu, e, günlük grafik. Günlük grafikte önce bir dirençleri sayayım. E, direnç destekleri. yedi bin dokuz yüz elli dokuz direnç seviyemiz. Aşağıda yedi bin yüz seviyemiz var. Bir de dört saatlikte farklı bir durum dikkatimi çekti. Onu da ben sizlere belirteyim. Şu bölgede bizim bir e, at nalımız var arkadaşlar. Price action e, konusu içinde geçerli olan at nalı. Burada da ben açıkçası e, düşüşün olması durumunda bir tepki bekliyorum. Ner-, neresi bu seviye? yedi bin iki yüz yetmiş altı, yedi bin iki yüz beş seviyeleri. Burası bizim için önemli. Gerçi dört saatlikte en son bir yeşil mum yakmışız. Belki buraya tam temas etmeden de direkt, e, yükselişe devam edebilir. Fakat düşüş halinde buradan bir tepki almasını beklerim. Ee, dediğim gibi hala daha trend yukarı yönlü. Hala daha bozulmadı trendimiz. Bozulursa ben sizlere, e, söyleyeceğim yayında, yayında arkadaşlar. Şimdi ondan sonra, e, şeye geçelim. Kontrolmatik. Şimdi kontrolmatiği biliyorsunuz ben, e, ayın üçünde ele almıştım. Yani o zamanki grafiği inceleyelim hatta ne demiştim? O zaman, e, şimdi grafiği biraz değiştirdim gerçi de. Yükselen kanal direnci üzerine hacimli bir şekilde attı. Şu kanalımızın üzerine attı. Ee, ve yeni zirvelere yelken açacaktır demiştim. iki yüz yirmi sekiz nokta dokuz yayında ben ele almıştım. Ee, YouTube yayında zaten, e, izleyebilirsiniz, kanalımda var. Ve, e, yeni zirvelere ye-, yelken açacaktır demiştim. iki yüz yirmi sekiz nokta dokuz seviyesinde kapatmıştı. Ve bugün kontrolmatik kaçla kapattı ona bakalım. Bugün kontrolmatik iki yüz altmış yedi nokta dokuzla kapattı ve, e, benim söylediğim yerden yaklaşık bir yüzde on yedilik bir artış yaşadı beş günde. Yani ayın üçünde paylaşmıştım ben onu. Ve, e, dünkü yayında da ben üç yüz kırk dokuz nokta dokuz, e, teknik olarak hedef belirlemiştim. E, çanak hedefini belirlemiştim. O yönde bugün, e, güzel bir hacimle, güzel bir ivmeyle hareket etti ve tavanla kapattı iki yüz altmış yedi nokta dokuz seviyesinden. Kontrolmatiğin şimdi direnç ve destek değerlerini ele alacak olursam, e, birinci direncimiz üç yüz iki nokta dokuz, ikinci direncimiz teknik hedef olan üç yüz kırk dokuz nokta dokuz, yani üç yüz elli hedefleri. Destek seviyeleri ise iki yüz altmış nokta dört. Burası da önemli. Bu direnci kırdı kontrolmatik. Şu bölgede oyalanmıştı. Ben biraz onu da gözlemliyordum. üç dört gün oyalandı. Daha sonrasında iki yüz altmış nokta dördün üzerinde bir kapanış geldi ve kırdı. Ee, belki bir miktar düzeltme yapıp da iki yüz altmışa geri çekilme olabilir. Sonra tekrardan yoluna devam edecektir. Ee, diğer destek seviyeleri iki yüz yirmi altı nokta dokuz, iki yüz on iki nokta dokuz seviyeleri. Hacim bugün ortalama hacmin bir buçuk katı seviyesinde seyretmiş. Şimdi bir sonraki hissemize geçelim. Oncosem. Oncosem'i de iki gün önce yayında ele aldım ve, e, tam şurada, e, Fibonacci desteği ve paralel kanal desteği olduğundan bahsettim. Tepki beklediğimi söyledim. Hatta ben grafikte de göstereyim onu sizlere. Ne zaman paylaşmışım? altı Ağustos. Bugün kaç? sekiz Ağustos. Paralel kanalın orta bandı şurası ile Fibonacci desteğine geldi. Buradan tepki vermesini beklerim dedim altı Ağustos günü ve bugün, e, bakalım kaçla kapatmış.
Bugün yine tavanla kapattı. Dün de tavanla kapattı. Yani söylediğim yerden, şurada söylemiştim ben, iki gün üst üste yüzde on, yüzde on, yüzde yirmiyi verdi. Bu da bizim grafiklerimizin ne kadar güzel, e, çalıştığını, başarılı olduğunun en güzel kanıtı. Zaten, e, ben bu grafiği zaten şeyde de gördüm. Oncosem'in, e, kendi etiketine girdiğimde de gördüm. Orada çok güzel yorumlar vardı. Grafik ve formasyon çok beğenilmişti. İşte bu yüzden beğeniliyor. Bu yüzden başarılı oluyoruz dostlarım. Yani grafiklerimiz çalıştığı için hiçbir şey rastlantı değil, e, tesadüf değil. Tamamen kendi emeğimiz, kendi başarımız, kanalımız adına öyle söyleyeyim. Ee, onun dışında şimdi Oncosem'de olan dostlarım için direnç ve destek seviyeleri iki yüz sekiz nokta dokuz. Şu an, e, yüz yetmiş beş nokta sekizi geçti, direnç seviyesiydi. iki yüz sekiz nokta dokuz birinci direnç, iki yüz elli bir ikinci direnç, iki yüz doksan yedi nokta altı üçüncü direnç. Ben bu noktada şu iki yüz elli birin biraz, e, yani sert bir şekilde fiyatı bile belki, e, tutabileceğini düşünüyorum. Ama buradan geri dönüş beklemiyorum açıkçası. Belki oyalanır bir miktar. E, iki yüz elli bire kadar açıkçası yükseliş hareketinin devam edecektir. Şu iki yüz sekizde de bir miktar oyalama ihtimali var ama, e, iki yüz elli bir daha güçlü direnç. E, destek seviyelerine bakacak olursak yüz altmış bir nokta dokuz birinci destek, yüz kırk yedi nokta bir ikinci destek, yüz yirmi dokuz nokta üç üçüncü destek seviyemiz. Şimdi bir sonraki hissemize geçelim. Europower. Şimdi enerjilerle ilgili Europower'ı, e, ben belirtmiştim. Astor'u da belirtmiştim. Ve arkadaşlar sizlere dün, e, yayında, dünkü yayınımı da izleyebilirsiniz. Hatta onunla ilgili şeyi de, e, Twitter'da da yayının içerisindeki ben grafikleri Twitter'a da atıyorum. Sosyal medyada da paylaşıyorum. E, yani şurada da mesela açayım. Pardon, açılmadı grafik. Heh. Şimdi şurada da açayım. Kanalın altına attı. Kutudan bir tepki almasını bekliyorum dedim. Dünkü kapanış yüz seksen iki buçuktu. Bu benim, e, dünkü yayınımda ele aldığım seviye. Bugüne bakıyoruz. Görüyor musunuz? Dün buradaydı. Tam nereye iğne atmış? Nereden dönmüş? Böyle yaklaştırayım biraz. Ben şurada bir, e, F T R kutusundan bahsetmiştim. yüz seksen bir ve yüz yetmiş beş nokta dört demiştim. yüz yetmiş beş nokta dört demiştim dostlarım. Şimdi burayı iyi dinleyin. Ee, kaça düşmüş? yüz yetmiş beş nokta beşe düşmüş. Milimetrik çalışmış. Temasını da aldı. Gün içerisinde zaten bir takip ettim seans açıldığında. yüzde üç dört düştü. Tekrardan çıktı. Bizim için önemli olan kapanıştı ve gayet güzel de çalıştı. Buradan, e, Europower'ın dönüşünü yakaladık. yüzde yedi de bir kar verdi. E, bereket versin. Gayet güzel bir grafik bu da bizim için. Diğer direnç ve destek seviyelerini ele alacak olursam yüz doksan dokuz nokta iki bugün hatta fitili kata, kaça atmış? yüz doksan sekiz buçuk. yüz doksan dokuz nokta iki birinci direnç, e, iki yüz altı nokta sekiz ikinci direnç, iki yüz yirmi beş üçüncü direnç. Destek seviyelerimiz ise, e, yüz seksen bir nokta iki, aşağıda kutumuzun, e, diğer desteği yüz yetmiş beş nokta dört ve yüz yetmiş üç nokta dört seviyeleri. Şimdi bir sonraki hissemize geçelim. Astor. Astor'u da yine milimetrik yakaladık. Şimdi Astor'la ilgili ne demişim ona da bakalım.
Dünkü yayında. Dün Astor bu bölgedeymiş. Demişim ki e, ben zaten YouTube'da da bahsetmiştim. Sonra buraya açıklama olarak da sosyal medyada paylaşıyorum. Fibo desteğinden e, tepki almasını bekliyorum. Düşüşün devam etmesi halinde kutudan bahsetmiştim. Fakat tam Fibo desteğinden yüz yedi nokta üçten çok güzel bir tepki aldı. Hatta kutuya da biraz iğne attı. Onu da ben sizlere göstereyim. E, görüyorsunuz dostlarım. Yani bugün tam e, kutumuz yüz beş ile yüz bir nokta üç arasıymış. E, iğneyi de yüz dört nokta dört tam kutunun arasına atmış. Buradan tepkiyi de almış. yüzde yedi yirmi yedilik bir artışla kapattı. Bu da gayet bizim için olumlu ve güzel bir durum. Şimdi e, diğer enerjilere geçeceğim. Fakat endeks görüyorsunuz yüzde sıfır yetmiş sekiz düşerken bizim hisselerimiz kontrolmatik tavan. Onkosem tavan yayında ele aldığımız. Dün yayında ele aldığımız Europower yüzde yedi, Astor yüzde yedi. C W Enerji'yi almamıştık. Onu da şimdi değineceğim. C W Enerji'de de yine şöyle bir yukarı yönlü bir paralel kanalımız var. Burada da yine desteğimiz üç yüz on dokuzmuş. Görüyor musunuz? Hem Fibonacci desteği hem de kanalın alt desteği nasıl çalışmış? Bu da buradan yüzde onu vermiş. üç yüz elli iki nokta altı ile kapatmış. Yani e, C W Enerji'de önemli seviyeyi belirteyim. E, önemli seviye üç yüz yetmiş iki nokta dokuz üzerinde kapanış gelirse C W Enerji'de yükseliş hareketi hızlanır. Bu seviye önemli. üç yüz yetmiş iki nokta dokuz üzeri kapanış. E, direnç, diğer dirençler üç yüz doksan iki nokta sekiz, dört yüz on sekiz nokta bir. Destek seviyelerimiz ise e, aşağıda bir üç yüz on dokuz nokta yedimiz var. Pardon, üç yüz kırk beşimiz var. E, daha sonra üç yüz on dokuz nokta yedi ve iki yüz doksan dokuz nokta sekiz seviyeleri var. Hacim ortalama hacmin bir, bir buçuk katı seviyesi, e, seviyesinde seyretmiş. Şimdi alfası ele alıyorum. Alfası önceki yayınlarda bir grafiğim vardı benim. Onu hiç bozmadım çünkü gayet güzel çalışıyor. Şurada bir yükselen bir trend vardı. Onu kırdı. Ee, sonra yükselen bir kanal vardı. Kanaldan daha önce geldi bir red yedi, satış yedi. Sonra bir miktar geldi Fibonacci seviyesinden düzeltmesini yaptı. Tekrar kanalın üzerine atmaya çalıştı. Atamadı. Geldi bir daha düzeltme yaptı sekiz yüz on iki seviyesinden. Ee, bir daha topladı fiyat oradan ve tam e, kanalın üst direncine iğnesini attı. E, şu anda önemli olan seviye e, bizim için direnç seviyeleri dokuz yüz yirmi sekiz nokta bir ve dokuz yüz seksen dokuz nokta beş. Destek seviyelerimiz ise yedi yüz, e, aşağıda bir sekiz yüz on iki nokta iki var. yedi yüz elli nokta sekiz seviyeleri var. Hacim ortalama hacmin altında seyretmiş. Şimdi e, bu hisseye geçmeden önce e, kısa bir etkinlik tarzı bir şey yapmak istiyorum sizle arkadaşlar. Şimdi yayına biraz canlı katalım ve kısa bir etkinlik yapalım. Hepimiz videoyu durduruyoruz önce. Öncelikle beğeniyoruz.
Sonrasında ise e, sizlere soracağım sorunun cevabını yorum olarak yazmanızı rica ediyorum. Hedeflediğiniz para elinize geçince hayalleriniz neler? İlk ne yapacaksınız? Yorum olarak yazın, merak ettim. Hem farklı da bir etkinlik olmuş olur. Bunu yapın arkadaşlar. Videoyu da beğenin, durdurun, yorumunuzu da yazın. Sonrasında en azından farklı bir etkinlik yapmış oluruz. Arada böyle videoya renk de katmak istiyorum yayınlarda. Şimdi tekrardan devam edelim. Bülbüloğlu. Bülbüloğlu'nda da çok güzel bir yükselişi yakaladık. İki gündür çok güzel bir şekilde kârı veriyor Bülbüloğlu. Bülbüloğlu dün e, tavanla kapattı. Bugün de yüzde iki kırk dört ile kapattı. Daha da giderdi. Neden gidemedi? Şimdi Bülbüloğlu'nu ben e, şu yüz on iki nokta sekiz e, fiyatına bir teknik olarak hedef belirlemiştim önceki yayınlarda. E, şimdi Bülbüloğlu bir miktar düzeltme yaptı kırılımdan sonra. Yani çanak boyunu geçti, e, çanak direncini geçtikten sonra. Sonra geldi Fibonacci e, seviyesinden, desteğinden tepkisini aldı. Bugün de tam seksen beş kırk beş Fibonacci çizmişiz biz. Kaça iğne atmış? seksen altı elli. Yani şuradaki Fibonacci seviyesini geçemediği için satış yedi. Ondan önce şurada da bir yükselen bir kanal direnci var. Oraya da bir, e, o da fiyatı tabii engelledi yükselmesini. Fakat hacimli bir şekilde geldiğinde buraya da kıracağını düşünüyorum ben. E, direnç ve destek seviyeleri: birinci direncimiz seksen beş kırk beş, ikinci direncimiz doksan sekiz kırk beş, üçüncü direncimiz yüz on iki, yüz on iki nokta sekiz. E, destek seviyelerimiz ise yetmiş beş yirmi beş, yetmiş doksan beş ve altmış altı kırk seviyeleri. Hacme bakacak olduğumuz zaman ortalama hacmin neredeyse iki katı seviyelerinde seyretmiş. Şimdi bir sonraki hissemize geçelim. Federal Mogul ismi İzmit Piston. Şimdi bu bizim ele aldığımız diğer hisselerden biriydi. Çok fazla bir tepki veremedi. Hacim yok. Daha öncesinde şu kanalın üst direncinden bir satış yedi. Geldi şurayı biz bilmiştik. Aşağıdan tepkisini almıştı. yüzde üç kırk yediyi vermişti. Sonra Fibonacci yüz doksan direncinden satış yedi geldi. Açıkçası ben e, bu hisseden e, bir tepki bekliyorum. Çok güzel yerde bir kapanış geldi. E, kutumuz var şurada biliyorsunuz yüz yetmiş yedi buçuk ve e, yüz altmış altı aralığında. Tam şu o kutunun üzerinde. Ben buradan bir tepki bekliyorum e, bu hisse için ve daha önce söylediğim hedefler belki buradaki burada yükselişi de hızlı olacaktır. Nasıl şu düşüş hızlı olduysa yükseliş de hızlı olacaktır. Sadece şu iki yüz on nokta iki seviyesi önemli. Buna da isterseniz bir alarm kurmak isteyen, hissede olmayan arkadaşlar varsa düşünen iki yüz on nokta ikiye alarm kursunlar. Alarm çaldıktan sonra bana bildirsinler.
Tekrardan yayında ele alırım. Ben dediğim gibi bu hisseden bir tepki bekliyorum. Kapanış yaptığı yer itibariyle güzel bir buradan tepkisini bekliyorum. Direnç seviyeleri yüz doksan birinci direnç, iki yüz on nokta iki ikinci direnç, iki yüz yirmi yedi üçüncü direnç. Destek seviyeleri ise kutumuzun destek seviyesi yüz yetmiş yedi buçuk, yüz altmış pardon yüz yetmiş yedi buçuk, yüz yetmiş üç ve yüz altmış altı seviyeleri. Hacim yok yani, görüyorsunuz şurada son üç dört gündür hacim ortalama hacmin altında. Hacim gel gelirse gider bu hissede. Şimdi Aselsan'ı ben e, önceki yayınlarda ele almıştım ve yine bir çanak hedefi belirlemiştim teknik olarak. yüz seviyesini beklediğimi söylemiştim. Aselsan bayağı bir şekilde e, gitti, geldi, gitti, geldi. E, daha sonra yavaş yavaş süzüle süzüle yükselişine devam ediyor. Şu yetmiş sekiz sıfır beş direnci bizim için önemli bir direnç. Orayı aşamadı. Üzerinde kapanışlar gelmesi halinde yükseliş hareketi devam edecektir. Bir sonraki direnç seksen sekiz altmış beş, bir sonraki direnç yüz nokta dört. Destek seviyeleri ise altmış dokuz yetmiş, altmış altı yirmi seviyeleri. Hacme bakacak olursak ortalama hacmin bir kısmı altındaymış biraz. Ee, şimdi vak, vakıf finansal kiralama. Bu hisseyi de biz daha önce hedefimizi tutturmuştuk. yüzde kırk ikiyi vermişti hatta iki haftada. Çok net hatırlıyorum. Ve bizim e, daha önceki vermiş olduğumuz teknik hedeften ve üstteki Fibonacci e, seviyesi dokuz doksan çizmişiz. Kaçtan red yemiş, satış yemiş? dokuz doksan altıdan yine milimetrik çalışmış. Satışı yemiş. Şu an e, direnç seviyesi dokuz sıfır dokuzu geçmeye çalışıyor. Onun altında e, elinde tutan arkadaşlarım için diğer direnç ve destek seviyeleri e, dokuz sıfır dokuz, dokuz elli altı, dokuz doksan, yukarıda da on doksan üç var. Destek seviyeleri ise yedi doksan altı ve altı doksan üç seviyeleri. Hacim ortalama hacim bandında seyretmiş. Bir sonraki hissemize geçelim. A R D yazılım. Şimdi alarm kurulacak başka bir hisse. Aslında yakın değer ama yine de kapanış bazlı baktığımız için benim bizim için önemli olan seviyeyi söyleyeceğim. Şimdi şurada bir yükselen bir kanal varmış. Yükselen kanalın orta bandı gayet güzel çalışmış. Şurada mesela fiyatı tutmuş. Şurada mesela bir tutmuş. Şurada yine bir yükselişe neden olmuş. Destek görev görmüş. Ve kanalın üst direncini kıramadığı için yaklaşık beş gündür gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bir miktar gidiyor, bir miktar geliyor. on üç otuz üç üzeri kapanışlar bizim için önemli. on üç otuz üç üzeri kapanışlarda fiyat yükselişi hızlı olacağını düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. on beş yirmi altı birinci direnç, daha sonra on yedi otuz sekiz ve on sekiz seksen dokuz direnç seviyeleri. Destek seviyelerimiz ise burada on bir seksen iki, on bir on dokuz seviyeleri. Hacim ortalama hacmin altında seyretmiş.
Şimdi bir alarm da Kozal'a kurmanızı istiyorum. Kozal grafik olarak çok güzel bir yerde. Takip de ediyordum bugün. Fakat tam düşen trendin olduğu yerden satış yedi, görüyorsunuz. Tam şuradan milimetrik bir satış yedi temas aldıktan sonra. yirmi dokuz sıfır iki üzeri kapanışlara bakıyoruz. Alarmlarınızı yirmi dokuz sıfır ikiye kurun. Kozal'da yirmi dokuz sıfır iki üzeri kapanışlarda, e, yükseliş hareketi hızlanacaktır. E, şimdi diğer direnç ve destek seviyelerine söyleyeyim. yirmi dokuz sıfır iki birinci direnç, otuz sıfır sekiz ikinci direnç, otuz bir doksan üçüncü direnç. Destek seviyelerimiz ise yirmi sekiz on iki birinci destek, yirmi altı elli dört ikinci destek, e, yirmi beş yetmiş sekiz üçüncü destek. Hacim ortalama hacmin neredeyse bir buçuk katı bandında seyretmiş. Bir sonraki hissemiz. Evet, son üç hisse yükseliş beklediğim hisselerdir. Grafikleri güzel olan hisselerdi. Bunlara geçiyorum. Ee, Akfen yenilenebilir enerji. Akfen yenilenebilir enerjide hatırlarsanız ben şurada bir F T R kutusu olduğundan söylemiştim. Olduğundan bahsetmiştim ve F T R kutusunu geçemediği sürece yükseliş hareketinin gelmeyeceğini, özellikle on altı altmış üçe alarm kurmanız gerektiğini söylemiştim. Bugün de birçok arkadaşım yazdı bana sağ olsun. Ben de grafiği incelediğimde gerçekten güzel bir yerde olduğunu gördüm. Görüyorsunuz yani şu kutu ne kadar oyalamış. Mesela ne zaman başlamış? yirmi Temmuz'da bir temas etmiş. Bugün ne? sekiz Ağustos. Tam on sekiz gündür bu, hatta yirmi gün diyelim biz buna. Bu kutuyu aş-, aşmaya çalışıyor, aşamıyor. İşte bu grafikler böyle milimetrik çalışıyor dostlarım. Burada da şu an seviye gayet güzel. Ee, Fibonacci seviyesi üzerinde önce bir kırmış, sonra onayını almış. Ben Akfen yenilenebilir enerjide bir yükseliş hareketi bekliyorum. Hatta, eee, şu on dokuz altmış yedili seviyelere çok hızlı gelmesini de bekliyorum açıkçası. Onu da bir hesaplayacak olursak şuradan, eee, on beş doksan üçten hesaplayacak olursak yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dörtlük bir karı hızlıca vereceğini düşünüyorum. Eee, içeride olan dostlarımız için direnç ve destek seviyeleri. Eee, on altı altmış üç birinci direnç, on yedi elli dokuz ikinci direnç, on dokuz altmış yedi üçüncü direnç. Destek seviyelerimiz ise on beş doksan. Tam destekte zaten, oraya atladım. on dört yirmi bir ve on iki on üç seviyeleri. Hacim ortalama hacim bandında seyretmiş. Bir sonraki hissemize geçelim. Yayla Gıda. Bunu da bana arkadaşlarım söylediler sağ olsunlar. Hocam dediğiniz yeri geçti, kapanış geldi diye. Dün yayında ele alacaktım fakat gözden kaçmış bu. Ee, şimdi Yayla Gıda, e, hissesinde, e, şu bölgede kutu yine oyalamış. Yaklaşık bir sekiz dokuz gün oyalamış. Kutunun zirvesine temas ettikten sonra. E, bu da bizim F T R kutumuz bu arada. Sonra açtıktan sonra tam nereden satış yiyor bakın. Şurada kırk üç ben Fibonacci direnci çizmişim. Burada satış yediği yer kırk üç elli iki. Tam yine güzel çalışmış milimetrik. Sonra kıramadığı için satış yedi. Yani bugünkü s-, düşüşün nedeni buydu. Bunlar da olağan şeyler, panik yapacak bir durum yok. yüzde dört yetmiş dokuzda düşüş, e, gerçekleşti. Ve ben Yayla Gıda'da şu kutudan bir tepki almasını bekliyorum. otuz dokuzda kapanış geldi. otuz sekiz elli otuz altı sıfır sekiz arası. Belki bir iğne atıp buradan güzel bir yükseliş hareketi sürdürebilir. Direnç ve de destek değerlerini ele alacak olursam kırk altmış birinci direnç, kırk üç ikinci direnç, kırk sekiz yetmiş iki, e, diğer direnç. Destek seviyeleri ise aşağıda otuz sekiz elli, otuz altı sıfır sekiz seviyeleri. Hacim olarak bakacak olursak ortalama hacim s-, e, bandında. Şimdi, e, son yükseliş beklediğim hisse ise Papil. Şimdi bana yayında diyorsunuz hocam çok hisse ele alıyorsunuz yükseliş beklediğiniz, yani biraz daha daraltın diye. Şimdi dostlarım bu düzene girecek. Şu an, e, herkesin hissesini ben incelediğim için, incelemeye çalıştığım için daha doğrusu otuz hisse kırk hisse hafta içiyle birlikte. Dolayısıyla onlar için de bir analiz yapıyorum kendimce. Gitme ihtimali olanları sona koyuyorum. İşte mesela hafta sonu çektiğim yedi hisse yükselecek, kazandıracak, e, diye o şekilde bir video çekmiştim. Yani bunlar da sizlerin iyiliği için alarm kurup da çok şekilde çok güzel kazançlarımız oldu. Smart'ı mesela çizdik. Ee, Smart'ı ben hatta bu yayına almadım galiba. Bakayım bir. Evet, Smart'ı unutmuşum. Ee, Smart'ı da biraz sonra ele alacağım bu hisseden sonra. Smart'ı çizdik mesela. İlk Smart, e, çok güzel yetmiş seviyelerinde çizmiştik biz yanlış hatırlamıyorsam. Ee, Smart seksen altılara geldi. Yani, e, gayet güzel bir artış sağladı. Ee, onu da bundan sonra ele alacağım. Şimdi Papil'i ben, e, göstereyim. Papil'i de, e, haftalık grafiğini çizdim ben. Papil'de alarm kurmuştuk ve geldi. E, Papil'i ben dün tabii koymam gerekiyordu. Dün biraz dediğim gibi hem yorgunum hem diğer hisseleri ele aldım. E, o yüzden fırsat kalmadı. Papil, e, tam bizim, e, daha önce belirttiğimiz şu seviye yirmi üç otuz altı seviyesine attı. Üzerinde de kapanış geldiği için, e, benim radarıma girdi. Papil şu an, e, gayet de güzel grafik olarak görünüyor. Belki yarın bir miktar düzeltme yapabilir. Yani bir miktar s-, geri çekilebilir. Düzeltmeden kastım o. E, yani hisseler dinlene-, dinlenebiliyor bu şekilde. Bir miktar geri çekilebilir. Tekrardan sonra hedefine gidebilir. Burada ben fincan kulp formasyonu çizdim. Kulp hedefimiz otuz üç kırk sekiz, fincan hedefimiz otuz altı doksan dostlarım. Diğer Fibonacci direnç ve destek seviyelerini de çizdim. Fibonacci direncimiz yirmi altı elli, bir sonraki direncimiz otuz kırk sekiz, desteğimiz ise yirmi üç otuz altı ve yirmi iki yirmi dört seviyeleri. Yani hacmi görüyor musunuz? Yani tam, e, şu kırılımın olduğu zaman hacim normal hacmin tam üç katı seviyesinde. Yani bu hacim de desteklediği için kırılım gayet güzel sonuçlar verecektir zaten. E, bu da burada kalsın bu grafik. üç dört hafta, e, minimum üç dört hafta süresince ben bu seviyeleri göreceğini, en azından otuz üç kırk sekiz seviyesini göreceğini düşünüyorum. Hatta otuz altı doksan neden görmesin? Şimdi Smart'ı unutmuştuk. Onu da tekrar ele alalım. Smart'ı nerede yakaladık? Smart'ı tam şurada. Ben bir Ağustos günü size belirttim. Kapanış altmış dokuz yirmi. Yani burada, e, Smart'ı alan, e, bir arkadaşımız, elinde tutan bir arkadaşımız. Şuradan şey bakayım.
yüzde yirmi beş aldı. Ne zamandan bu yana? bir Ağustos'tan bu yana. Bir haftada yüzde yirmi beş. Mükemmel bir oran. Smart'ın diğer direnç ve destek seviyeleri ise açıkçası Smart'ta şöyle bir durum şu an gördüm ben. seksen üç elliyi kırmış, üzerine atmış. Yarın da bu seviye üzerinde kalması halinde doksan sekiz seksene kadar önü boş otoban <laughs> diyebiliriz hatta. Ee, güzel de bir kar marjı verecektir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar benim kendi görüşlerim. Sizler kendi kararlarınızı kendiniz alınız lütfen. Ee, direnç ve destek seviyeleri doksan sekiz seksen birinci direnç, yüz on beş nokta yedi ikinci direnç. Destek seviyeleri ise seksen üç, seksen üç elli, yetmiş bir elli seviyeleri. Hacim ortalama hacmin iki katında seyretmiş neredeyse. Ee, onun dışında arkadaşlar beğeniler çok az geliyor, e, son zamanlarda. Dünkü yayında da çok azdı. Beğenileri lütfen arttıralım. Yani yüzde on bile beğeni yok. Yani atıyorum yedi bin beş yüz kişi izliyor. yedi yüz elli beğeni bile yok. Yayın izlenme oranı da biraz düştü. Tabii bunda biraz videoyu geç koymamın da etkisi var. Biraz kendime de öz eleştiri yapayım. Ben de anca yetiştirip koyabiliyorum. Şartlardan dolayı biliyorsunuz çalıştığım için belirtmiştim. Ee, yani burada videoları beğenelim kısacası. Yorum yapalım. Zaten bir etkinlik yaptık. Onunla ilgili yorum yapacaksınız. Onun dışında da, eee, Twitter ve sosyal medyada Instagram hesaplarımı tanıtayım sizlere. Şimdi dostlarım, eee, bir saniye şuradan heh, profile girelim. Geleceğe Yatırım Twitter hesabım. Burada ben şirket haberleri ve YouTube videosundaki grafikleri ben atıyorum. Halka arzları da paylaşmaya çalışıyorum. Eee, Twitter hesabı, şey, Instagram hesabım da Yatırım Geleceği. Bu hesapları da takip ederseniz sizler için iyi olur. En azından grafiklerin güncel direnç ve desteklerini oralardan işlem yaparsanız takip edersiniz. Görüşmek üzere, bol kazançlar dilerim. Hepinize iyi akşamlar.